Hande Fırat. Yine aynı kabus, yine aynı acı, yine aynı enkaz, yine aynı çaresizlik, yine aynı ölümler, yine aynı isyan, yine aynı haykırış, yine aynı, yine aynı. Daha kaç acı, kaç ölüm, kaç çaresizlik, kaç isyan gerekiyor? Erzurum, Erzincan, Dinar, Van, Gölcük, Düzce, şimdi de İzmir. Acı, gözyaşı, enkaz, çaresizlik, isyan, haykırış, ölümler hep aynı. Sadece isimler değişiyor. Peki yarın neresi olacak? Yarın hangi ilden çığlıklar yükselecek? Yarın hangi ilde enkazdan çıkacak ölü bedenler sayılacak? Yarın tüm Türkiye hangi il için dua edecek? Kaç gün sürecek gözyaşlarımız? Kaç gün sürecek televizyon programları? Kaç günde unutacağız? Kaç günde yine aynı düzene döneceğiz? Kaç günde gündemimiz sadece kısır siyasi tartışmalar olacak? Sonra yeniden bir şehirde, bir apartmanda bir çocuğun masa saati tam o anda duracak. Sonra yine ölü bedenler sayılacak, yine yapılması gerekenler anlatılacak, yine, yine. Yetmedi mi? Artık buna bir son vermek gerekmiyor mu? Neden gerekenler yapılmıyor ve neden ve yine aynı sarmalına mahkum ediliyoruz? Elif'in eli. Japonya'da deprem de binada genelde öldürmüyor. Türkiye tam da bunu öğrendi. Deprem değil bina öldürür. Öğrendi öğrenmesini ama bilginin gereğini bir türlü yerine getiremiyor. Katil bina 14.51'de duran bir çocuğun masa saatiyle kazındı akıllarımıza. El ele ölen ailelerle çıktı karşımıza. Çantadan çıkan borçlarla yandı yüreğimiz. Umuda tutunan minicik bir elin kurtarıcısının parmağını tutmasıyla bir yanımız gülümsedi, bir yanımız ağladı. O minicik el bugün artık başka sorumluluk makamlarında oturanlar olmak üzere hepimizin parmaklarını tutuyor. O minicik el sorumluluk makamındakilere bir an önce bir başka şehirde bir başka çocuk ölmesin, enkaz altında kalmasın diye gereken adımları atın diyor. O minicik el bizlere sorumluluk makamlarında oturanları denetleyin, soru sorun, hatırlatın, niye yapmadıklarının hesabını sorun diyor. O minicik el hepimizin parmağını, hepimizin yüreğini tutuyor. O minicik eli kimse unutmasın. 22 yılda değişmeyen sorular. 1999 yılında sabaha karşı Ankara bile sallanmıştı. Ankara'dan ötesi yok oldu deniyordu. O büyük sallantıdan hemen sonra yataktan fırlayarak önce ofise, sonra da deprem bölgesine doğru yola çıktım.
Ankara'nın ötesinde sabahın ilk saatlerinde adeta bomba atılmış gibi duran enkaz yığınlarının altından gelen çığlıklar, ölüm, acı, korku vardı. Sonra sadece 3 ay sonra Düzce depremi yaşandı. O dönem iller bazında riskli ve hasarlı binalar, zeminler, tehlikeli bölgeler incelendi. O dönem depremin yaralarını sarmak için vergiler konuldu. 22 yıl geçti, 22 yılda başka depremler de yaşandı. Üstelik Türkiye bu geçen 22 yılda her deprem olduğunda Büyük İstanbul depremini hatırladı. Bir gün olacağını, bir gün o kabusun yaşanacağını konuştu. Peki niye hala Büyük İstanbul depremine, İzmir'e ya da 18 ilde yaşanabilecek olası bir depreme hazır değiliz? Çürük raporu olan binalarla ilgili neden bir şey yapılmadı? Örneğin Bayraklı'da yerle bir olan Doğanlar ve Rıza Bey apartmanlarına belediye çürük raporu vermiş. Bataklı apartman dikildi demiş. Neden bir şey yapılmadı? Bunun sorumlusu kim ya da kimler? Ülke genelinde 6.7 milyon riskli konut olduğu söyleniyor. Bu konutlar için ne zaman harekete geçilecek? Uzmanlar fay hatları üzerine kurulu illerde binaların olduğunu söylüyor. Bu binaların acilen boşaltılması gerektiğini ve kentsel dönüşümün yapılması gerektiğini savunuyorlar. 18 il ve 80'i aşkın ilçenin aktif fay hattı üzerinde olduğu bilgisinden yola çıkarak bunlarla ilgili adım ne zaman atılacak? Deprem vergileri ne oldu? Deprem kuşağında yer alan bir ülkenin inşaat alanında böyle bir sicili varken, kentsel dönüşümü tamamlayamamışken imar affı çıkarması doğru mu? Rant iddialarının üzerine titizlikle eğilmek gerekmez mi? Hande Fırat. Fuat Uğur. Trump kazanırsa Demokratlar ABD'yi hangi yöntemle kilitleyecek? Amerika Birleşik Devletleri tarihinde belki de hiçbir seçim bu kadar kritik, heyecanlı ve üstelik salgın şartlarında geçmemişti. Bugüne dek zaten 90 milyona yakın seçmen oy kullandı. Kalanlar da bugün kullanacak. Yarın sonuçlar belli olacak. ABD'deki seçim sistemi delege sayısına dayalı olduğu için eyaletlerde en çok oyu alan aday delegelerin tamamını kazanmış oluyor. Bu da seçimin sonucunda belirleyici oluyor. Nitekim Donald Trump geçtiğimiz başkanlık seçiminde Hillary Clinton'dan yaklaşık 2,5 milyon daha az oy almasına rağmen başkan seçilmişti. Peki yine aynı şey yaşanırsa ne olacak? Kamuoyu araştırma şirketlerine göre Joe Biden 7 puan önde gibi görünüyor. Ama bu anketlerin ne kadar güvenilir olduğu konusu da çok ayrı bir konu.
Çünkü pandemiyle birlikte yılın ilk çeyreğinde %30 civarında küçülen Amerika'nın ekonomisi ikinci çeyrekte %33 büyüme sağlayarak neredeyse bir inanılmazı başardı. Tabii bunun sahibi de Başkan Donald Trump görünmekte. Donald Trump ekonomideki olumsuzlukların ve işsizliğin en temel sebeplerinden biri olarak Çin'e taşınan fabrikaları göstererek Amerikalılarda ciddi bir karşılık buldu. Sloganı da Amerika'yı yeniden harika yapalım şeklinde. Ama Trump'ın yeni bir sloganı daha var artık ve bu da seçim öncesinde bir hayli ilgi gördü. Pandemiye göndermede bulunarak size yeniden eski normale dönme sözü veriyorum dedi. İşte bu söz Amerikan halkının aslında bam teline dokundu. Çünkü bugün sadece Amerika'da değil tüm dünyada özlenen tek şey yeniden eski normale dönmek. Şimdi baştaki soruya dönelim. Yine Trump kazanırsa, hatta diyelim ki 3-4 milyon daha az oy almasına rağmen kazanırsa ne olacak? Aslında demokratların yapacakları Türkiye'de son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde CHP'nin hazırladığı ama uygulamaya koyamadığı planla birebir örtüşüyor. Biliyorsunuz Muharrem İnce seçim gecesi adam kazandı diye mesaj atmasaydı ve bu mesaj televizyonlarda yayınlanmasaydı CHP yüzlerce avukatı Yüksek Seçim Kurulu önüne yığacak, seçimlere itiraz edecekti. Ancak dediğim gibi Muharrem İnce hem YSK önüne gitmedi hem de sonucu dürüstçe açık etti. ABD başkanlık seçimlerinde de uygulamaya konulacak plan tamamen bu. Yani Trump'ın kazanması durumunda Demokrat binlerce avukatla birlikte tüm eyaletlerde seçimin iptali için yerel mahkemelerde dava açacaklar. Amaç da bu davaların 79 gün süreyle yüksek mahkemeye gitmesini engellemek. Yüksek Mahkemenin biliyorsunuz Donald Trump'ın son ataması sayesinde başkan lehinde karar vermesi yüksek ihtimal. Ama eğer 79 gün süreyle yerel mahkemelerdeki bu davaların yüksek mahkemeye gitmesi engellenebilirse, yasalara göre Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi hukuki durum netleşinceye dek başkanlığa vekalet edecek. İşte bu durum Donald Trump'ı ve yaptıklarını etkisizleştirmek için onlar açısından büyük bir fırsat sağlayacak. Trump'ın deli diye tanımladığı Nancy Pelosi o kadar aportta bekliyor ki, düşünün Donald Trump Covid-19 pozitif çıktığında derhal harekete geçti ve Donald Trump'ın görevini yerine getirebilecek durumda olup olmadığına karar verecek bir komisyon kurulmasını öngören bir tasarı sunduklarını açıkladı. Pelosi basın toplantısında güya Trump'ın başkanlık görevini tam olarak yerine getirip getiremediği konusunda endişelerinin olduğunu belirtti ve üstelik de Beyaz Saray'ı Trump'ın hastalığı hakkında yeterince şeffaf olmamakla suçladı.
Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Çin'de uzantısı olan küresel çetenin inine çomak soktu. Ondan ölesiye nefret ediyorlar. Trump'la birlikte dünyada eskisi gibi at koşturup suikastlar, vekalet savaşlarıyla bombalı eylemler yaptıramıyorlar. Türkiye dahil pek çok ülkeye istedikleri gibi darbe girişimine varıncaya dek müdahalede bulunamıyorlar. Geçtiğimiz gün 2020 yapımı bir film izledim. Chicago Yedilisinin Yargılanması adını taşıyordu film. 1970'lerin başında barışseverlerin Vietnam Savaşı'na karşı çıkmak için Chicago'da yaptıkları gösteriler Cumhuriyetçilerin çok canını sıkmış, başkanlığı kazanan Richard Nixon ekibi bu göstericiler üzerinde tüm savaş karşıtlarına ve demokratlara iyi bir ders vermek istemişti. Gösterileri organize eden 6 genç ve şair Allen Ginsberg hakkında devlete komplo ve ayaklanmayı teşvik suçlamasıyla dava açılmıştı. Korkunç, hukuksuzluğun dibini bulan bir davaydı. Amerikan adalet sisteminin yerin dibine girdiği bu dava sonuçta temyizden geri dönmüş ve çıkan hukuki rezaletler hakimin pervasız taraflılığı da dikkate alınarak başsavcılık yeni bir dava açmayı reddetmişti. Şimdi Amerika'da o eski cumhuriyetçilerin yerine demokratlar geçmiş görünüyorlar. Arkalarına medyayı da alarak ve her türlü pisliği yapmaktan asla geri kalmadan hem de. Ve dahası eğer 79 günü dolduramazlarsa iç savaş çıkarmaktan çekinmeyecek denli gözleri kararmış durumda. Fuat Uğur.